Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Güzel.
Most Wanted var. Almaya gelen olur. Mesela bak, bir şeyi karara bağlayalım. Bence bundan sonra Precision Strike ya da Air Strike yersek Downtown'da içeri girmek değil de hepimiz aynı anda dışarı atlayalım.
Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Evet. Abi doğru.
Mesela bunu netleştirelim mesela. Farklı davranan olmasın.
Olur.
Abi alttan yukarı doğru işte.
<clears throat> Ya bu ne ya?
Your primary objective is to kill them all.
Oyunda saçma sapan laglar olmaya başladı. Benim herif durup dururken hızlanıyor. Durup dururken yavaşlıyor.
Bana da aynısı yapıyor.
Got a launcher here. SMG here.
Arkadaş UAV'yi açayım ben bir.
Friendly UAV overhead.
Oo, burada adam kaynıyor.
Moving.
Ne olmuş oraya ya?
Beyler armor box buldum.
Acayip adam var orada.
Güzel.
Bende de armor box var.
Güzel. Oo.
Çıkıyorum yukarı.
Şu binada adam var.
Okay, going over here.
Got a launcher here.
Para var, daha gezinmeyin, gelin bence.
Ben geliyorum yani.
Tam ortadayız çünkü haritada savunmamız gerekecek.
Hatta ben şeye yakınım.
Geliyorum.
Toplayalım şurada. Hatta ben şeye yakınım ya. Sepete yakınım. Burada halledelim bu işi. Vereyim ben parayı birine.
Atlıyorum downtown'dan sepete o zaman Emco.
Tamam gel. Tutuyorum sepet parayı ben. Bende çünkü armor box var. Bir sürü bir şey var ya.
Dur ben geliyorum.
Buraya bıraktım parayı.
Plunder cash here.
Sepete bıraktım parayı. 6000 dolar buraya bıraktım.
Şunu alsana Emco, Emco, Emco.
Ne abi? Oo, launcher grenade. Burada vardı. Bunu mu alsam onu mu alsam? Bu da çok güzel silah.
Hakan, Hakan.
Loadout getirdiğim bir işime yaramayacak.
Armor box'ı ben aldım.
UAV falan alabiliyor musun abi, UAV?
UAV aldım. UAV aldım. UAV aldım.
Güzel.
Tamam hadi gidelim.
Para ne kadar arttı? Yok artmadı, tamam. Emce bak gel bir dakika. Bir de burada bu var.
Sniper aldım bir tane abi ya.
Got a launcher here.
Ha, tamam.
Abi gelin hemen.
Okey, okey, okey. Tamam. Go go go.
Benim verdiğim launcher. Adam gördüm sanki ortada ama yanlış mı gördüm acaba?
Adam gördüm ben de orada.
Evet, ipten çık, ben de şeyden çıkıyorum, adam var burada.
Ben ipten çıktım.
Tam yangın yeri.
Atayım mı?
At at.
Loadout drop inbound.
Ben şu launcher'ı buraya bırakayım.
Setting a claymore.
Munition box'ı olan var mı?
Ben Yine isim bak, yok.
Yok.
Ben de armor box var.
Bende hiçbir şey yok.
Sniper yoksa verebilir
Bende de bir
We got an enemy juggernaut.
miyim?
Arm up.
armor box var. Ya hay senin Juggernaut'ına ya. Juggernaut niye düşürüyorsun ya? Tam merkezdeyiz.
Herkes buraya gelecek. Herkes.
Helicopter here.
Helikopterler kapışıyor şurada. MC var mı hedefe kilitlenen?
Evet ya. Öyle yere bıraktım. Ses nereden geldi?
Enemy helo!
O gidiyor abi.
Target sighted.
Aa, birisi bottan şeye çıktı. Yanan binaya çıktı. Şurada.
Contact!
Enemy soldier incoming.
Enemy soldier incoming.
Solcu mu geliyor?
Burada adam doğurdular.
Yanan binadalar.
Dikkatli olun.
Oo, kafamın üstünden geçti ya.
Moving up here.
Şuradan geçti adam.
Araba geliyor bir tane.
Friendly loadout drop on the way.
Vurulmayın.
Bir strike mı atsam?
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Bize geldi.
Yok abi. Kaçacak yer arıyor da panik yapmış durumda o.
Bravo abi.
Ha!
Arabadakini mi vurdun?
He. Arabayı patlattım herif
Süpersin.
Down ettiğin olursa direkt atayım abi şey.
öldü.
Airstrike.
Down oldu da.
Emco işaretle işaretle. İşaretle Emco, seni biri vuruyor.
Korkudu baba aldı beni.
Ormanlık alandan mı sıkıyorlar ne?
84 kişi. Bize küçülüyor abi. Ölmeyin.
Evet öyle.
Kalkan da harcamayın. Neyse gerçi armor box var. Öldü Cumhur abi o adam.
Hangi adam?
Arabadan indirdim vardı ya daha net.
Hı.
Ah be bazukalar gitmiş.
Got gas moving in.
Bazuka mermisi mi istiyorsun?
Yok bazukam yok ya. Bazukam koymuştum kenara da gitmiş.
Şeyi snipleyin isterseniz loadout'ı.
Vallahi kafam. Sen kime istiyorsun Cumhur abi? Ben de sıkayım o zaman.
Ha?
Niye geldi?
Vinçte adam vardı, vinçte.
Ah. Ses geliyor böyle. Bana mı geliyor?
Bakıyorum şeye ama gözükmüyor.
Ha gördüm. Şurada.
Niye ağzını endemin ya?
Nasıl ölmez ya? Harbiden böyle bir şey yok. Abi senin silah ne güzel gidiyor harbiden.
<laughs> Gidiyor da işte.
Bir yerde kırmızı kırmızı patlıyor. Orada saklanıyor köşede.
Mermi bitti.
Rahat ol abi.
Mermi var mı mermi? Sniper mermisi.
Ben sana vereyim bendekilerin hepsini al.
Var var, bende de var.
Teşekkür ederim.
Zaten 6 tane kaldı.
Atladı mı abi o herif vinçten?
Atladı ya, arkadan kaçtı.
Güzel.
Adam binadaki down oldu galiba. Atıyorum.
Allied cluster strike inbound.
Ay kendime attım. Yanlış yere attım ya. Allah kahretsin ya.
Abi. Gene bize attın ya.
Ben attım ben ya. Acele ettim ya. Adamı down ettim. Airstrike atayım derken yanlışlıkla şeye koydum ya. Bunlar geldi.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Lan var ya bu kadar saçmalık olmuyor.
Biri geldi.
Oo öldüm.
Kapıdan da girdi.
Arkamdan beni arkaladılar.
Ah, beni öldürdü. Öldürün şunu ya. Kapının içinde.
Your teammate was sent to the Gulag.
Bir kişi.
They'll fight for a chance to redeploy.
Gafil avladılar.
Aman.
Ama nasıl ya? Mayın koyuyorum ben oraya ya. Abi yok ki böyle bir şey ya. Mayının öldürmesi gerekiyor. Lanet olsun ya.
You're in the Gulag now. Fight to earn redeployment.
Öf.
While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer.
Sinir oluyorum ya. Vallahi sinir oluyorum ya.
Find something to prod, feel free to give them that as
Biz olsak o mayında
Doğmamız lazım.
well.
anında ölürüz ya.
Adamın iki adamı da öldü. Tek başına kalmıştı. Emco bayrakta kal Emco.
Advised, your teammate got their ass.
Abi.
They're RTB at this time.
Ya bu kim ya, taş atıyor ya.
Pay attention, you'll be out there soon.
There we are.
Görmedim.
Get ready to fight, you're next.
Sağında yerinde duruyor. Geliyor şimdi. Senin tarafa geçti. Ya sokacağım senin mayın yine. Bayrağa doğru geliyor.
Teammate's got a proper deployed.
Abi tarıyorum ya.
We're sending them home. It's all up to you now. Go for the win. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Oyun bizi kanser edecek ya.
Sort them out or capture the...
Vallahi billahi.
Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment.
Bakayım ne yapsak.
Abi git loadout'a al. Git downtown'a dal yani. Yapacak başka hiçbir şey yok.
Aynen öyle yapacağım abi.
Sen o herifi yersin. Hatta buradan da bak yani silahınla oraya.
Öyle bir silahım yok da.
Ha, tamam. Filmleyeceğim diyorsun.
Evet. Şuradan mermi doldurayım da bari. Downtown'da şey var çünkü Most Wanted var.
Yanan binada da şey var. Sniper var.
Para da toplayayım bu sırada.
Otobüste de sandık vardı abi, şu hemen dışarıdaki otobüste.
Duydum aslında sesini de. Gitmeyeyim dedim.
Nispeten.
Şimdi almayacağım. Downtown'dakini alacağım.
Önce onu indir aynen. O birilerine sıkıyor. Bizim silahlarla sıkıyor hem de. Şerefsiz.
Ha, şansımı deneyeyim.
Bu şu anda uzaklara bakıyor ya abi. Sessizce git. Sessizce git. Anasını belli.
Aynen bize yaptığı gibi.
Bekle. Bekle. Aa, arkadaşını niye diriltiyor?
Bu kadar.
Bu işte ya.
İşte budur ya. Harikasın abi ya.
Paraları vardır belki abi.
Öyle güzel bir dikkat et, sniperlıyorlar.
Sniper.
Bu ne?
Yanan bina, yanan bina. Servetül alemin. <laughs>
Hemen doldur abi silahı şöyle.
Paraları yok mu bu heriflerin ya?
Herifler aman abi,
Gas is closing in.
ipte bomba var.
Relocating the safe zone.
Dikkat et.
Tamam abi.
İpte bomba var, dikkat et. Aferin.
Para yok mu sizde be kardeşim ya?
UAV var orada. Orada UAV vardı. Dikkatli bak.
Aşağı in, Most Wanted'ı al bizi canlan.
Öyle yapacağım.
Asansörden in.
Şaka asansörden ben gidip hareket.
İnşallah gelen olmaz.
Maçın hareketiydi yalnız. Tebrik ederim.
You are now marked as most wanted.
Eğer can olursak zaten var ya.
Gelen var, gelen var, gelen var, gelen var.
Oradan
Aşağıdan mı?
Evet abi. Burada dur, burada dur, burada dur
oraya dikkat et.
Öyle yapacağım.
bence. Asansöre bak.
C4 at istiyorsan oraya da.
Yo, gelsin sıkacağım.
Yok yok yok, gerek yok.
Enemy soldiers incoming.
Çıksın öldürür.
You're losing ground.
Merdiveni de dinle.
Oo, yukarıya indi.
Yukarıya indi.
Asansörü de boşlama yalnız.
Bence o tek başına yukarıdaki.
Silahlarım benim. Bırak bırak, birbiriyle kapışıyor.
Yo, şeye sıkıyor.
Nasıl sıkıyorlar Hakan? Orada bak. Oradaydı, hiç çıkma. Sol tarafta.
Emin misin solda olduğuna?
Hayır abi, sağında.
Ya ben silahın ucunu gördüm.
Tamam, öldürdüm.
<laughs> Armorlarını fulle hemen. Yalnız
UAV var. UAV var. Bir yerde UAV gördüm abi.
Nerede abi UAV?
orada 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 orada. Heh.
Aa, önünde. Önünde, tam önünde. Bak o şeyin arkasında. Heh.
Ha, gördüm.
Heh.
Açıyorum.
Aç hatta. Aç aynen.
Aynen abi, açıyorum.
Aha.
Var bak orada.
Aha bir kişi var.
Aha, bir kişi var.
Bir kişi.
Bence aşağıdan geliyor. Aşağıdan geliyor.
Aşağıdan geliyor. Yanından.
Be advised, enemy team is tracking your location.
Aynen.
Temizlendi o da galiba. Gitti.
Bir bakayım, diğerleri şu binada var bir tane.
Be advised, UAV is bingo fuel.
En yakınındaki o.
Biz de direkt buraya mı inelim? Ne yapalım?
Biz bence abi direkt çatıya inelim eğer inebilirsek.
Abi direkt inin, bir sürü malzeme var burada.
İnşallah ineriz ya.
Tamamdır.
İnebilirsek direkt çatıya geliriz.
Gas is inbound.
İnşallah.
Abi vallahi önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Hadi be.
İnersiniz, inersiniz.
50 saniyeye kaç saniye?
Ama 5 saniye var, 5 saniye var. Hızlı bir şekilde alın gidin.
5 saniye.
Direkt alıp uçamamız lazım şuraya bir yere.
Friendly loadout drop on the way.
Karşı binaya. İşaretleyin şimdiden hatta gideceğimiz binayı.
İşaretleyin abi siz, ben konsantre olamıyorum bazen.
Abi o turkuazda işaretlediğim yerde adam vardı ya.
Buna.
Bence şu iki binanın arasına inelim.
Enemy UAV overhead.
Ben artık downtown'a çıkıyorum.
Yalnız var ya, ışık hızıyla inmemiz gerekecek buraya.
Malzeme de burada ya. Var ya arkadaş.
Abi burada yok yok ya.
Arkadaş Servet-i Fünun ya. Servet-i Fünun edebiyatı burası. 8 saniye. Hadi Emco dalışa geç.
Arada 5 saniye fark var. Gaz maskesi var abi.
Beyler munition box aldım.
Gerekirse gaz maskesiyle şey yaparız ya.
At at. At bence munition box'ı.
You successfully
Gelin.
Uca doğru git at.
defended yourself.
Tamam atıyorum buraya.
Gas is moving.
Abi nereye ineceğimi şaşırdım.
25 remaining.
Gotta get to the safe zone.
Nicely done.
Silah.
Alın abi. Munition box'ı da attım buraya. Gaz maskesi de var.
Nerede abi? He.
Nereye gidiyoruz?
Munition box nerede?
Maviye mi gidiyoruz? Karşı binada adam var.
Allah.
Tam şu binada.
Hangi karşı binada adam var?
I'll check round here.
Maviye mi gidiyoruz?
Maviye gidelim hadi.
Hadi gidelim. Beyler kalkan takım bu arada.
Abi mükemmel bir. Duramıyorum. Kalkan yüzünden gidiyorum.
21 kişi.
Abi dikkat edelim. 21 kişi. Hadi bize küçül be.
Ammunition box aldım ben bir tane.
Tamam güzel. Hadi bize küçül.
Gaz maskesi de aldım.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
O şu binaya gitmemiz gerekecek.
I'll check round here.
Hemen gidelim hemen.
Oh my god ya.
Bence de hemen gidelim millet gelmeden.
Hadi gidelim.
Alttan çıkalım. Merdivenlerden.
Ben
22 kişi var toplamda. Ben bu arada Hunted'lıymış.
Enemy soldier incoming.
Enemy soldier incoming.
You evaded the enemy trackers. Good work.
MC hemen arkandayım. Cumhur abi sen neredesin?
asansörden çıktım canlar, sizi bekliyorum.
Geliyoruz.
Gas is closing in.
Yukarıda mı? Olur mu abi yukarıda?
Üstte adam var, ayak sesleri geliyor.
Çıkacağız mecbur.
PlayStation falan yok değil mi?
Right, you're in the safe zone.
Hiçbir şey yok abi maalesef.
It's about to get noisy.
Yok abi yok.
Ben önden gideyim istiyorsan, kalkan var. Şu an gerçi biz içeride kalıyoruz galiba.
Sataşmayalım mı diyeceksiniz yani.
9 metre adam var, 2 kişi var. Bence sessizce açıp arkalayabiliriz.
Yavaşça sesimizi açalım. Bazukamın dükkanı açtım.
Bekleyin.
Yok abi, temiz burası.
9 metrede gösteriyor ya.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Abi şu an burada kimse yok.
Binanın içindedirler abi. Binanın içindedirler.
Burada. Burada burada, öldürün şunu, öldürün şunu. Ha, beni kaldırsın biri.
Hemen kaldıralım.
Biri daha var galiba.
Evet, airstrike attım.
Gitmemiz gerekecek. Binanın ucuna gitmemiz yeterli.
Birisi sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Abi birisi var.
Losing ground.
You're out of the circle. It's time to run.
Binanın ucunda kalmamız yeterli.
Arkamızdan gelen var sanki ya.
Evet.
Kapıda duralım abi. Burada durun.
Burada durun, burada durun. 14 kişi var. Harita çok küçük. Most Wanted var bir tane. 2 kişi var burada.
İçerideler değil mi?
Abi kapıyı sakın elleme.
Ellemiyorum.
Ararlarsa sniper'la bombalı mermi atacağım içeriye.
Ellemiyorum abi. 14 kişi nasıl var bu haritada ya? Ucunu görüyorlardır abi silahını.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aha, atlayabiliriz. Güzel oldu bizim için. Ama arkalanmayalım. Maske, gaz maskemiz var. Acele etmeyin.
Aynen, bence sonuna kadar bekleyelim. Sonuna kadar bekleyelim, sonra atlayalım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gas is moving.
Tepeye çıkarız. Adam çıkarsa diye bekleyelim. Kapıdan bekleyelim.
13 kişi. Toplamda 10 kişi var.
Beyler 13 kişi kaldı.
10 kişi var. Çıkmayın abi, göstermeyin kendinizi Emco.
Abi gösterme kendini Emco.
Tamam.
Çatıya.
Şu tarafa doğru.
Abi yiyelim biraz.
Şuraya. Şuraya. Şuraya.
I'll check round here.
Hadi be, düştüm ben.
Yapma aşağıda. Tamam abi. Tamam abi, yapacak bir şey yok.
Only 10 are left.
10 kişi var toplamda. Emco sakin.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Tamam, burada olmaya devam. Buraya çıkamadı çıktı.
Gas is closing in.
Çıkamaz.
Pretty far out. Better get going.
9 kişi toplamda. Emco sakin.
Bazukamı hazırladım. Yukarıdan döneceğim.
Hazırla.
Olursa.
8 kişi toplamda.
5 remain. Stay sharp.
5 kişi.
Birini ben öldürdüm.
Tamam, 5 kişi toplamda.
Abi harikasın.
Job's done. Stop.
Birini daha öldürdüm.
Kazandık be! İşte bu kadar be!
<laughs>
İşte bu kadar beyler be! Harikasınız ya!
Dipçikleyerek öldürdüm. <laughs>
Ulan bu be.
Müthiş oynadık, harikasınız ya.
Doğru konumlandı. Müthiş.
İşte bu ya.
Son ikiyi aldım ben.
Abi o hamlesi bizi kazandırdı.
Emco ile bir şey yapmamıza bile gerek kalmadı.
Aynen, yukarıdan bakıyorum, adam arıyordum ya. Bulamadım da.
Bir tanesini
Budur ya.
Murat aşağıyı temizledi ya.
vurarak aldım, öbürünü dipçikleyerek. <laughs>
Abi iki akşamdır kazanıyoruz ya. Trios galibiyeti geldi.
Vay be, çok iyiydi be.
Helal olsun.
<laughs>
Helal olsun.
Abi Downtown'a fayda koymadık ya.
Bunu da yüklersin artık.
Bu kadar ya.
<laughs> Güzeldi güzeldi.
3 rezalet oyundan sonra
Ya üstelik bu oyun şöyle geldi.
0 kill almışız.
Öldük. Most Wanted alıp geldik.
Ya düşünsene kaç kere öldük bunun öncesinde ya.
Gençler ben bir çay koyup geliyorum.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ya bir de şöyle bir şey var hani Hakan gibi Hakan gibi.
<laughs> Yakışır. Biz de şeylere bakalım o sırada.
Abi 2 dakika duralım. 2 dakika durun.
Vay be.
Tam tam.
Şerefine bir 100 kod puan vermesi lazım diyor.
Bir çay.